142. soruya geldik. <laughs> 142. soruya geldik. Ülkemizin mutlak konumu dikkate alındığında aşağıdaki basınç merkezlerinden hangilerinin yıl boyunca, bir de mevsimlikler var. Mevsimlikler bize daha uzak olanlar, yıl boyunca etkileyenler, bize enlem olarak daha yakın olanlar arkadaşlar. Mesela Sibirya bize ne? Uzak. O yüzden sadece kış mevsiminde kuvvetlenip bizi etkileyebiliyor. Aynı şekilde Basra da arkadaşlar. Bu da sadece bizi yaz mevsiminde etkiliyor. Bunlar mevsimlik. Bizi yıl boyunca etkilemesi lazım. Mesela Azor Adaları var. İspanya tarafında bize yakın bir bölgeden gücünü alan bir basınç merkezi. Bir de yine İzlanda var. Bunlar dinamik kökenlidir ve bizde yıl boyunca etkilidir. Muson bizde zaten direkt etkili olan bir basınç merkezi değil. Dolaylı olarak Basra ile etkili olabiliyor. İzlanda'da eledik. Basra demiş. Aleut zaten bizim alakamız olan bir yer değil. Ta kutuplara yakın bir bölgede Aleut Adaları. İzlanda olur ama Sibirya olmaz. O yüzden doğru cevap Bolu'ydu. Evet. Türkiye ormanlarında ağaçlarından hangileri daha dar alanda görülür? Türkiye'de en yaygın ağaç ne arkadaşlar? Kapladığı alan olarak en yaygın ağaç türü meşe ağaçlarıdır. İkinci sırada ne var? Kızılçamlar var. O zaman bu sorunun cevabı dar dediği için bakın anahtar kelime dar. Kızılçam olamaz. Karaçam da en yaygın üçüncü ağaçtır. Meşe, kızılçam, sonra karaçamlar gelir. O da elendi. Şimşir sadece Karadeniz'de vardır. Sedir sadece Toroslar'da var. O yüzden cevap 2 ve 4 yani Ceyhan olması lazım. Biraz bilgi sorusu bunlar. Ezberlemenizi tavsiye ederim. AGS'de bence çıkma ihtimali yüksek. Ağaç sorusu. Bir araştırmacı gözlem yaptığı yerde geven. Bak geven neydi? Bozkır, geven otu, sığır kuyruğu, çoban yastığı, yavşan otu, üzerlik, çakır dikeni gibi bitkilere rastlamıştır. Buna göre araştırmacının gözlem yaptığı sahada aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Ordu Rize olmaz. Bu Karadeniz. Biz ne arıyoruz? Karasal iklim arıyoruz. Mersin Adana olmaz. İzmir Çanakkale olmaz. Konya Kayseri bulduk arkadaşlar. Karasal iklim koşulları. 145. Ülkemizde kısa mesafede yer şekillerinin etkisiyle sıcaklık, yağış bunlar çok hızlı bir şekilde değişiyor. Bu da bitki örtüsüne direkt yansıyor. Buna göre aşağıdaki güzergahların hangisi de çalışma yapmaları amacına uygun sonuç vermez? Yani kısa mesafede iklimsel değişimlerin az olduğu bir yer olacak. Mesela Rize'desiniz, çok yağış var, her yer orman. Dağın arkasına bir geçiyorsun, yüksek dağlar arasında Gümüşhane, Bayburt, Bozkır. Bu mesela çok değişimli olduğu yer. Bize böyle daha düz, böyle farklılıkların olmadığı bir yer bulmamız lazım. Antalya'dasın, Akdeniz iklim var. Burdur'a bir geçiyorsun, kısa mesafede karasal iklime geçiyorsun, olmaz.
Sinop mesela deniz kenarında, Kastamonu merkezi içeride, ısı farkı var, iklimsel farklılıklar çok fazla. Kastamonu'ya çok kar yağıyor, Sinop daha kıyıda kalıyor. O yüzden orada baktığımızda büyük yine farklılık olabilir. Ama İzmir ile Manisa arasında olmaz arkadaşlar. İzmir ile Manisa arasında dağlar kıyıya dik, denizel etki içeriye ne yapıyor? Sokuluyor. O yüzden iklimsel farklılık da pek olmuyor. Yani bitki örtüleri aynı, aldıkları yağış aynı. Bir de İzmir ile Manisa arasında hiçbir engel yok. Hiçbir dağ yok. Rize ile Bayburt arasında dağlar var. Antalya ile Burdur arasında dağlar var. Sinop'la Kastamonu arasında Küre Dağları var. Mesela Iğdır'la Ardahan'a bakalım. Iğdır'la Ardahan'da da şöyle bir durum var. Iğdır çukurda kaldığı için ılıman iklim koşulları var. Ama Ardahan'a baktığımızda kuru soğuk, ayaz, don var. O yüzden de büyük farklılık olur diyoruz. Cevap Denizli'ydi. 146. soruya gelelim. Karadeniz kıyı kesiminde görülen taflan, şimşir, yabani fındık gibi türleri bulunan, yani bunlar ne arkadaşlar? Söyleyeyim mi? Pseudo maki. Yalancı makiydi değil mi? Akdeniz'de kızılçam ormanlarını tahrip ettiğinizde maki ortaya çıkar. Karadeniz'deki ormanları tahrip ettiğinizde pseudo maki çıkar. O yüzden cevap ne olacaktı? Bolu. Delice dediği bu arada zeytin. 147. Ülkemizin bulunduğu coğrafi konumu ve buna bağlı olarak oluşan iklim koşulları dikkate alındığında aşağıdaki toprak türlerinin hangisinin bizde görülmesi beklenmez? Olumsuz bir şey diyor. Yani Türkiye'de olmayan bir şeyden bahsediyor. Laterit bizde görülmez arkadaşlar. Laterit nerede görülür? Ekvatoral bölgede görülür enlem olarak. Tundra'da kutuplara yakın bölgede görülür. O zaman bu ikisi bizden olmaz, görülmez. Podzol, kahverengi orman toprağı Karadeniz'de görülür. Moren dağların yüksek kesimlerinde görülür. Ağrı Dağı'nda, Cilo Dağı'nda, Kaçkarlar'da buzulların sürüklenmesiyle. Çernezyum'u hepiniz biliyorsunuz Erzurum, Kars, Ardahan'da. Litasol topraklar taşlı topraklardır. Dağların eğimi doğrultusunda aşağı doğru inerler. Regasoller de volkanik arazilerdeki taşlı topraklardır. Yine görülür. Vertisoller dönen topraklardır. İç Anadolu'da ve Trakya'da görülür. Renzinaller dediyse kireç taşından oluşan topraklardır. Ülkemizde oldukça yaygındır. Ama laterit ekvatorda görülür. Tundra kutuplara yakın yerde görülür. Türkiye'de bu iki toprak türü yoktur. Benzeri var lateritin. Lateritleşmiş topraklar var Doğu Karadeniz kıyılarında ama o topraklar laterit değil. 148. sorudayız. Türkiye'de görülen topraklara ait aşağıda verilen özelliklerden hangilerinin doğru olduğu söylenemez demiş. En yaygın taşınmış toprak alüvyondur. Evet, bizim ülkemizde taşınmış toprakların içerisinde alüvyonlar çok yaygın. Çünkü en fazla etkiye sahip olan dış kuvvet akarsular. Yüksek dağların zirvelerine yakın kesimlerinde morenlere rastlanır. Evet, bir önceki soruda da söylemiştik. Cilo, Kaçkarlar, Bolkarala dağlar gibi yüksek dağlarımızda bunlar görülebilir.
Alüvyon topraklar sadece kıyılarda görülür. Bu yanlış. Alüvyon topraklar iç kesimlerde de görülür. Çünkü iç kesimlerde de akarsular var. Akarsular orada yavaşlıyor ve belli birikimlerini yapıyorlar. O yüzden doğru cevap Ceyhan olacaktı. Kontrol edelim diğer şıkları da. Zonal topraklar içerisinde kestane ve kahverengi step toprağı daha yaygındır. Evet, bizim ülkemizde en yaygın iklim karasal iklim. O yüzden en yaygın toprak da bozkır topraklarıdır. Kestane ve kahverengi step toprağıdır. İntrazonal topraklarda anakaya etkisi belirgindir. Mesela vertisollerde kil ve kireç, renzinallerde kireç taşıdır ve son olarak da tuzlu alkali topraklar vardır. Hepsinde anakayanın etkisi bariz şekilde belirgindir. 149. sorudayız. Yukarıdaki haritada ülkemizdeki toprak türlerinden hangisinin yaygın olduğu saha yanlış gösterilmiştir diyor. Şimdi vertisol biraz önceki soruda da söylemiştim. İç Anadolu'da ve Trakya'da doğru. Sonra Terra Rosa Akdeniz ikliminde doğru. Kahverengi step doğru. İç bölgelerde. Yani illa buraya koymasına gerekmiyor. İç bölgelerde herhangi bir yerde olabilirdi. Çernezyom, Erzurum, Kars, Ardahan doğru. Kahverengi orman Karadeniz diyebilirsiniz ama bakın orada deltanın üzerine koymuş. Tam Bafra deltasının üzeri. O yüzden cevap Adana. Arkadaşlar oranın işaretlediği yer Bafra deltası ya, alüvyon toprak olur. Ama dağları işaretleseydi o zaman kahverengi orman olabilirdi. Böyle ince ayrıntı sorular sorabiliyor bazen ÖSYM. Dikkat edin. Evet, 150. soruya geldik. Lodos'un etkili olduğu bir dönemde haritada numarayla gösterilen yerlerden hangilerinin yağış alma olasılığı yüksektir? Burada yağışın adı çok önemli. Bak ne diyor? Lodos. Şimdi lodos bize nereden geliyor? Şöyle güneybatıdan geliyor değil mi? Bu rüzgar hem deniz üzerinden gelecek hem de daha dik olacak ki ona çarpıp yükselip yamaç yağışı bırakacak. Şimdi bu lodos şu bir numaralı yere gelirse ona paralel gider. O yüzden yağış bırakmaz. Bu lodos 2 numaralı yere gelirse tam dik gelir ve yağış bırakır. Üçün de yanından sıyırır geçer. 3'e kim yağış getirir? Mesela ona samyeli getirebilirdi böyle. Tam dik olması için. O yüzden yağış alma olasılığı yüksek olan ne olur? Yalnız 2 olur. Cevap Bolu. Burada yönler çok önemli. Mesela Yıldız Dağları diyor ya. Yıldız Dağları'na kim yağış getirir? Poyraz. Mesela bazı öğrenciler karayel diyor. Ya karayel nasıl olsun? Karayel şuradan yanından geçer gider. Paralel gitmeyecek. Dik gelecek. Deniz üzerinden gelip dik gelecek. 151. İllerin Ocak ayı sıcaklık ortalamaları verilmiş. Bu illerden hangi ikisi arasındaki sıcaklık farkında yalnızca enlem etkili olmuştur diyor. Şimdi Edirne ile Çanakkale arasında. Şimdi Edirne bir kere arkadaşlar şehir merkezi içeride. Bak size göstereyim şöyle.
Görüyor musunuz? Şimdi bu Edirne. Şehir merkezlerini düşünüyoruz. Karasal bir yer yani Edirne aslında. Deniz kenarında bir şehir değil. Ama Çanakkale nerede? Deniz kenarında. Şimdi bu ikisinin sıcaklıkların birbirinden farklı olmasının tek nedeni enlem olur mu? Olmaz. Burada sadece enlem olacak diyor. Bunda denizellik, karasallık var. Çanakkale ve Mersin demiş. Bak bu olur. Çanakkale ve Mersin olur. Çanakkale Ocak ayında 6'ymış. Mersin 10 dereceymiş. İkisi de deniz kenarında. Doğru mu bak? Çanakkale'yi zaten gördük. Mersin'de açalım. Mersin'de gördüğünüz gibi deniz kenarında. O yüzden bu iki şehrin sıcaklıklarının birbirinden farklı olmasının tek nedeni enlem olur. Mersin'de Kars zaten olamaz. Kars bir kere karasal. Kars'la Konya olamaz. Onlarda da yükselti farkı olur mesela. Konya alçak, Kars daha yüksek. Konya Edirne olmaz. Neden olmaz? Yükselti farkları var. Konya daha yüksek, Edirne ise daha alçak. O yüzden de böyle bir şey söyleyebiliriz. Cevap 151 ne? Bolu. Evet, 152. soruya geldik. Bilgisayarımın fişini takayım ben de. Türkiye'de en düşük sıcaklığın eksi 46,5 olarak Van Çaldıran'da ölçülmüş olması etmenlerinden hangisinin sonucudur? Şimdi Van Çaldıran'ı düşündüğümüzde bir kere yüksek bir yer mi? Evet. Doğu Anadolu bölgesinde yüksek bir yer. Karasal bir yer mi? Evet. Enlem olarak kuzeyde bir yer mi? Evet, yani sonuçta üçünü de söyleyebiliriz. Yani Van Çaldıran ülkemizdeki diğer yerlere göre daha kuzeydedir diyebiliriz. O yüzden de doğru cevabımız ne olacak? Edirne. İsterseniz bir de harita üzerinden göstereyim size. Aklınızda bir şey kalmasın. Haritayı küçülteyim şöyle. Bak Çaldıran görüyor musunuz? Çaldıran şurada. Şimdi Çaldıran bir kere yüksek bir yer. Ayrıca denizden uzak karasal bir yer. Ve ülkemizin baktığımızda şöyle orta enlemlerinde. Yani güneyde değil, biraz daha kuzeyde diyebiliriz. Enleminin de tabii ki etkisi var. 153. soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisinin ülkemizde yağışın dağılışında etkisi daha azdır demiş. Dağların kıyı çizgisine yakınlığı etkilidir arkadaşlar. Dağların kıyı çizgisine yakın olduğu yerler daha çok yağış alır. Çünkü dağlar o denizden gelen hava kütlelerinin yağışa, neme dönüşmesini kolaylaştırıyor. Denizellik en büyük etkendir zaten. Deniz kenarları iç kesimlere göre daha çok yağış alır. Yüksek olan yerler daha çok yağış alır. Dağların kıyıya paralel uzanması veya dik uzanması yağışı etkiler. Ama bitki örtüsü yağışı etkilemez. Yağış bitki örtüsünü etkiler. Yani bir yerde orman çok diye orası yağış almaz. Yağış çok diye orada ne olur? Orman olur. İkisi arasındaki farkı karıştırmayalım lütfen.